Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kaan'ın bir iki oyuncağını çıkaracağız. Kung Fu Panda. Bak. Ve Şirin Baba. Sana. Ve bir aşçı Şirin. Hepsini dizebilir misin oraya?
Baksana. Oraya git.
Bak burada da arabaların var. Yeşil, mavi, kırmızı araba.
Baksana yüzüyorlar.
Yüzüyorlar.
Şimdi
Heh. Şimdi ne yapacaksın?
ben onları arabamı bindireceğim.
Arabalarına bindireceksin öyle mi?
Şimdi bir saat
Aa, Kung Fu Panda gidiyor. Güle güle Panda.
ben onları havuza girdireceğim. Havuza girdireceğim. Baksana araba çok güzel yüzüyor.
Çok süper bir şeymiş değil mi?
Anne.
Aa, bunları peki ayakta durabiliyorlar mı? Dik koyabilir misin? Aa, suda durabiliyorlar. Bakalım biz de bakalım, yakınlaşalım. Şirinler durabiliyor mu? Bize doğru çevir, biz de görelim lütfen. Merhaba Şirin Baba. Oo, aşçı Şirin. Havuzda da yemek yapar bu ya. <laughs> Aşçı Şirin biraz durmak istemiyor sanki Kaan. O bari yatsın, havuzda dinlensin. <laughs> Evet. Aa, gitti. <laughs> Aşçı Şirin battı.
Ben şimdi ne yapacağım bak.
Ne yapacaksın?
Onu arabama bindireceğim.
Şirin Baba gidiyor. Kung Fu Panda'ya mı gidiyor yoksa? Aa, Şirinler battı. Hemen gözlüğünü alıp onları bulmalısın. Hemen. Evet, Kaan gözlüklerini taktı. Şimdi Şirinleri bulacak. Bakalım bulabilecek mi? Wow. Bulabildin hepsini, kurtardın. Bravo sana.
Aa baksana sıra oldu.
Evet, arabaya su doldu. Aa, aşçı Şirin gidiyor Kaan. Aşçı Şirin atlayacakmış. Oo.
Hemen Kaan kurtaracak onu. Kurtardı. Şimdi de Şirin Baba hoşça kalın yapıyor. Şirin Baba atlasın mı?
Atlısı.
Havuza atlıyor Şirin Baba. Atladı.
Tamam bak.
Şirin Baba'yı da buldu Kaan. Bravo sana. Allah nasıl atladı? Buralara hep ıslattı. Şirinler düştü.
Ben şimdi ne yapacağım ben?
Ne yapacaksın? Üçü de gitti havuza. Aman Allah'ım, kim kurtaracak şimdi onları? Wow, Miraç Kaan hepsini kurtardı. Bravo. Bravo Miraç Kaan sana.
Bak şimdi ben böyle onları bir atan bir şey onlara ben de onları bulacağım.
Attı ve bulacakmış. Hadi bakalım.
Bak. Ay.
Ay. <laughs> Kaydın evet.
Kaldım bana.
Oo, nasıl atladın? Bravo sana. Bir tane kayboldu.
Al.
Aşçı Şirin neredesin? Aşçı Şirin'i arıyor Kaan. Bakalım bulabilecek mi? Aşçı Şirin. Aşçı Şirin neredesin? Buldun. Bravo sana ya. Gerçekten bravo. Hepsini buldun.
Ben şimdi ne yapsam bak.
Oo. Bravo. Güzel atlayış.
Ben ne yapsam?
Şimdi bize bir bay bay yap. Sonra bir daha video çekeceğiz. Hoşça kalın. Videolarımızı takipte kalın.